Herkese merhabalar. Adventure Team kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün 301 canlı serisinde susamuru evcilleştireceğiz. Pasif tame biliyorsunuz. Yani yanına yakınına yaklaşıp sevdiği yemek olan lezzetli çiğ balık eti ya da normal çiğ balık eti vererek evcilleştiriyoruz. Şimdi sığ sularda oluyor genelde. Yani haritanın neredeyse yani şu derin denizlerde değil de haritanın ortalarındaki şöyle nehir değil de hani sulu yer, sulak yerler var ya, oralarda bulabilirsiniz. Şimdi gideceğiz, güzel bir tane yüksek level bulursak evcilleştireceğiz. En sevdiği yemek demiştim. Ben şöyle az önce video başlamadan önce bayağı bir topladım. Ama tabii yarısı çürümüş. Bulduğumuz zaman evcilleştireceğiz. Bu susamurun özelliği sizi sıcaktan ve soğuktan koruyor olması. Güzel bir özellik. Hani karlı yerlere gittiğinizde onu omzunuza aldığınız zaman sizi soğuktan koruyor. Veya sıcağa gittiniz. Sıcak, hava sıcak. Bu sıcaktan da koruyor. Bir diğer özelliği zaten evcilleştirdikten sonra onu da göstereceğim. Siyah inci, beyaz inci, bunları toplayabiliyorsunuz susamuruyla. Yani şöyle işte şu sularda mesela. Buraya ot, yani susamurunu bırakıp balıkları avlamasını işte hedef gösterip balıklara saldırtıyorsunuz. O balıkları öldürdüğü zaman işte beyaz inci, siyah inci ve balık eti topluyor. Şimdi bizim gidip bir tane bulmamız lazım. Yani bu sulara bakın. Buralarda bulabilirsiniz. Ama ben genelde gördüğüm yere gideceğim. Yani şöyle alçaktan gidiyorum. Görürsem evcilleştiririz. Şöyle Kızıl Orman'ın arka tarafında, kuzeybatı tarafında rahat rahat bulabiliyorum. Oraya gideceğim. Ama tabii giderken buralara da bakarız.
Vallahi gezindim baktım da şöyle yüksek level bulamadım. 50'liğin yanına geri geldik. Şimdi bir 50 level olanı evcilleştirelim. Şimdi pasif tame dedik. Bu arada diğer bütün balıklar da lezzetli çiğ balık eti de çürdü ya. Şimdi ne yapalım? Önce bir balık keselim. Şu salmonlardan uzak durun yalnız ha. Bunlara zarar verdiğiniz anda hepsi toplaşıyor. Size saldırıyor. Ve ciddi bir şekilde canınızı götürüyor. Hatta kanama yapıyor. Belirli bir süre o kanama geçene kadar canınız azalmaya devam ediyor. Neredeydi şimdi? Ha, burada. Hemen şu 5 taneyi de alalım. Atalım şuraya. Şşş. Oğlum bir dur lan. Hop, çok geldik. Şöyle bal mı yedirdik. Hareketli bir hayvan, o yüzden iyi takip etmek lazım. Bir tane de çiğ balık eti yedirdik. Parasel çekil. %65 oldu zaten. Şurada bekleyelim. Acıkınca diğerini de yediririz. Hazır buradayken de sığ su zaten buradan. Bu neydi ya? Ha, öldü. Bizim susamuru nereye gitti? Heh, burada. Bunların canı çok az olduğu için dikkatli olmak lazım. Hemen çok kolay bir şekilde ölebiliyorlar. Ana şuraya yenisi geldi. Bu kaç? Bu da 20. Ya da alsan diye lan. Bu değil bizim amacımız. Ha, bu. Şöyle birazcık bir nefes alalım.
Hı, acıktı. Hemen gidelim. Tamamdır. Diğeri orada zaten. Tamam. Şöyle omzunuza alabiliyorsunuz bu hayvanı. Sizi sıcaktan ve hatta şöyle atayım bakın. Şu an sağ üstte görüyorsunuz zaten sıcak, işte serin bir yer buldum diyor. Hemen şunu alalım. Bu yazı geçti. O sıcak yazısı geçti. Yani bu sizi sıcaktan soğuktan koruyor. Şimdi şöyle ilerleyelim biraz. Önce şu silahlarımı ben bir geri koyayım da ne olur ne olmaz. Şurada şimdi salmon olmadan. Çünkü bunun canını çok çabuk bitirirler. Güzel, şurası iyi. Şimdi bunlara şöyle ıslıkla hedefe saldır diyorsunuz. Ve gelip size böyle bulduğu o balıktan çıkarttığı ne varsa, işte beyaz inci mesela, beyaz inci bulmuş. Bunu gelip size gösteriyor. Şimdi hadi şuna saldır bakalım. Lan yanlış yere bastık. Bu ne ki? O neydi lan? Ona o ne biçim vurdu öyle? Şuna saldırsın şimdi. Neye gitti? Buna değil, buna değil. Şuna şuna. Heh. Gel gel gel. Gel bakalım bu sefer ne buldu. Siyah incimizi de böylece toplamış olduk. Yani bunu daha çok yaparak, daha sık yaparak şöyle gösterelim. Şuna da saldır hadi. Ona değil lan. Ona değil lan. Şuna şuna. Allah, basamadık. Heh, öldür gel bakalım.
Çok tatlı ya, böyle gösteriyor ya. Yine beyaz incimizi topladık. İşte bunun da olayı bu. Böyle gelip beyaz inciyi, siyah inci bunları toplayabilirsiniz. Ve tabi balık eti. Ama bunu sığ sularda yapın. Çok derinde olduğu zaman balık öldüğünde hani dibe doğru çöküyor ya. O zaman cesedini parçalayamıyor. Bir de sırıtıyor ya. <laughs> Hadi şuna da yap bakalım son. Ondan sonra gidelim. İşte bunun da özelliği bu. Böyle güzel bir hayvan. Şimdi gidelim. Bizim Arge'ye ne saldırıyor yine? Ya Arge bak saldırıyorlar sana, bir şey yapıver. Heh. Başka başka özelliği var mı? Ha bir de şey olarak hani size saldırdıkları zaman mesela şöyle şuraya konalım. Ulan saldırsana oğlum. Neyse saldırmıyormuş demek ki. Evet, susamurundan da birazcık bahsettik. Pasif tame, sevdiği yemek normalde lezzetli çiğ balık eti. Ama yoksa balık etiyle de, yani çiğ balık etiyle de rahatlıkla evcilleştirebilirsiniz. Beyaz inci ve siyah inci topluyor. Ama bunu unutmayın, sığ sularda yapın çünkü balık ölünce dibe çöküyor, o zaman cesede ulaşamıyor ve toplayamıyor. Sizi sıcaktan soğuktan falan koruyor. Böyle güzel özellikleri var. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.